Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yine sizlerle beraber mükemmel bir oyunla beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekranda yazdığı gibi Brutal Mania oynayacağız arkadaşlar. Brutal Mania iyi oynayacağız. Yine bir iyi oyunumuz arkadaşlar. Çok güzel, mükemmel bir oyun arkadaşlar. Siz, sizin için araştırma yaptım, baktım. Güzel oyun. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl bir oyun olduğunu ilk önce anlatayım. Oyun arena, bir arenadasınız arkadaşlar. Yılan oyunu var ya, onun gibi bir şey arkadaşlar. Ama böyle daha değişiği. Adamlar birbirleriyle savaşıyor. Ee, birbirlerini öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Bizim hedefimiz arkadaşlar birinci olmak. Birinci olacağız ama bu kadar basit değil bu birinciliği olmak. Ben çok oynadım, denedim, denedim, yapamıyorum. Birinci olamıyorum ya. Ama inşallah şimdi hedefimiz birinci olmak ve onu yapmak. Lafı çok uzatmadan ismimizi, mustakbel ismimizi girelim. Mustafa Kanalda. Arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya like attınız mı? Abone de oldunuz mu? Çok teşekkür ederim. Bir de yirmi dört abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize. O zaman videomuza geçelim. Hop geçtik derken Allah. Lan dur, peşimi bırak. Lan dur, sen benden kat kat güçlüsün. Oğlum ne konuşuyorsun lan? He hayırdır kardeş. Oğlum işlev önemli, işlev. Dur, al al al. Lan bana beş metre öteden vurabiliyor bu. Kaç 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 kaç. Tamam bir dakika yavaş. Of, kilini çaldım. Oy oy hayır. Çok oynadım ya, o bana kafayı takmış. Of bak. Evet. Şimdi oyunu da anlatmadım, hemen oyuna daldım da. Dediğim gibi arkadaşlar, dur bir dakika açayım. Yılan oyunu gibi arkadaşlar. Sesimi kısayım ya. Oyun arkadaşlar. Bir saniye bir saniye bir saniye. Allah. Snake nokta i o var ya arkadaşlar, ekranda şu an. O Snake nokta i o gibi, dediğim gibi adamlar var. Adamlar dövüşüyor. Allah kaçtım. Bak bu yerdeki kırmızı topları topluyoruz, seviye atlıyoruz arkadaşlar. Ben konuşurken seviye üç olmuşum, farkında bile değilim. Öyle öyle bizim hedefimiz birinci olmak arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Ben inanıyorum. Kaç bu bizden kat kat güçlü. Lan bana takmışlar. Dur biraz bu yerdekilerini toplayalım arkadaşlar. Stratejik ilerleyelim.
Ama onun silahı benden kat kat güçlü. Biz burada satın alabiliyorduk arkadaşlar. Kutu açabiliyorduk ama o nerede? Ha, geliştirmeler aynen. Geliştirmelere girip ilk önce eğitim geliştiriyoruz. Seviye bir, seviye iki paramız var. Biraz tamamdır silah. Stick, çubuk. Of, çok iyi. Seviye üç olduk ama yeterli paramız yok. Tamam, geri dönelim. Şeyimizi aldık sonuçta. Ee, uzun, evet bu uzun. Oo.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Uzaktan uzaktan. Lan dur, elle kilimi çaldı. Şerefsiz. Bir yersin bunu sen ben. Oyun çok güzel arkadaşlar. Oyunun linkini aşağı kata koyabilirsem koyacağım. Hoppa. Bak bak bak, onlar bana yetişemeden ben derken bir dakika bir dakika bir dakika. Ha, tamam şimdi gel. Savaşırken. Lan yerinde durmuşum ben de. Allah kahretmesin ya. Of, çok zor ya. Ay ben X P'ye bastım ya ben. Silaha basacaktım. Çaldım parasını. Yani killini parasını diyeyim. Double kill. Hoppala. Artı kırk daha kazandık. Böyle böyle. Ulan. Allah. Benim killimi hayırdır oğlum siz. Biz dördüncü olmuşuz lan. Oo. Bir dakika bir dakika. <laughs> Ah be, beşe düştük. Lan bir videoda bana bir...
Birader sen hayırdır?
Aa, hayır. Vallahi tam diyecektim. Videoda ne oldu? Videoya girdim bana bir şeyler mi oldu diyecektim ki öldüm. İşte diyorum ya, benim şom ağzım var. Bu şom ağzımı açınca böyle olur. sekiz yüz elli sekiz para gelişimimiz çok iyi. Biraz buna basalım. Oy. Biraz da böyle X P X P yapalım ki adamımızı da geliştirelim. Derken gelişti. Biraz para kazanalım ve şey. Sen hayırdır, sen hayırdır oğlum ha, hayırdır. Hayırdır oğlum. Ah be. Araya sıkıştırmış öldü de. Tamam, adamımız da gelişsin biraz.
Ah be, onun çubuğu vardı. Kill çalıcı Mustafa. Bak bak, o da benim killimi çaldı ya. Bir saniye bir saniye abi, ay sakin ol. Çok iyi. Böyle böyle bir yirmi dördüncü sırada şu an. Of, kafama koydu onu. Bunu oynayalım, bu çok iyiydi. Hoppala yersin. Sen hadi lan eve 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 eve. Eve haydi haydi. Yallah lobi. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar. Ka Of, sonunda kurtuldum. Bu için, bu benim için bir avantaj. Ya arkadaşlar, içim pis oldu, ben birinci oldum.
Aynen aynen. Aynen.
Gel buraya. Fatima gel buraya. Fatima, Fatima gel buraya. O kalbim durdu. Bana tek attı lan. Ah be, nasıl çakacaktım. Oo, oy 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 oy. Güzel balta. Sen gel buraya fakir. Of, bu adamla geliştirmiş direkt. Çaktı. Ağzının ortasına bir tane çaktı var ya. Hadi lan abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım lan. Hayırdır lan, hayırdır, siz hayırdır. Tamam abi, abi abisin sen. Yok abisin, bir şey demedim ya. Sen abi misin dedim ya böyle böyle. Oy. O neydi lan? Kaç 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 kaç. E biliyorum ne zaman öleceğimi tahmin edebiliyorum. Mesela burada öleceğim. Ya yok ya, bak vallahi bu çok güzel. Bu çabuk çok.
Ay hayır hayır hayır. dört yüz seksen beş geliştir. Uhu. Aa bak burada para. Bak ben de diyorum o geliştirmeler ne? Ay dur oyuna gireyim. Bir saniye bir saniye öleyim. Böyle beni öldürür müsünüz? Beni öldürür müsünüz? Arkadaşlar beni öldürün dedim ya. Beni bir öldürsene. Öldür beni, öldür öldür. Öldürsene he. Dur şimdi de. Ay yine oyuna girdim. Çok özür dilerim. Vallahi arkadaşlar yanlışlıkla girdim. Beni vur vur öldür öldür öldür. Video çünkü çok uzun oldu ya. Ver, ver, seviye altı olalım arkadaşlar biz. En iyisi bence bu. Uf, video çok uzun oldu arkadaşlar, görevimiz yine başarısız ya. Bak. Bak o A, Allah kahretmesin baba. Taçımız düştü ya. Bizim taç vardı ya. Düştü. Birinci olamadık ya. Yine görev başarısız ya. Of. Hiçbir iyi oyunu başaramıyorum ben doğru düzgün ya. Beceriksiz miyim ben? Neyse neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok uzun oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma da hala abone değilsiniz. Ya arkadaşlar ab- ne bekliyorsunuz? Abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bir, de, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.